Satmaya devam eder. Ortalama hani şu an Sabiner'de dükkana baksan 300-350 civarı.
Dükkana mesela biri geliyor ya abi.
Hı.
Çok fazla yapılan bir eleştiri olduğu için soracağım bunu.
Evet. Yapıştır. Yapıştır. Yapıştır.
Genelde hep param yok diyorsun.
Hı, artık var.
Artık var mı?
<laughs> Abi.
Nakit paran yok. Ondan bahsediyorsun değil mi orada?
Abi şimdi şöyle düşün. Ben birisi geliyor. Param var. Tamam şimdi diyelim ki 10 bin lira para var. Birisi geliyor abi PlayStation 4 sattı. Hop 6 bin lira.
Evet.
Kaç lira kaldı? 4 bin lira.
4.
Birisi geliyor PSP satıyor. Hop 1500 lira aldı. Kaç lira kaldı? 2500. Birisi geliyor 10 tane satıyor. 10. Aa, bitti. Çünkü bana gelen çok fazla insan var. Benim nakit yarım milyon falan olması lazım.
Evet.
Dükkanda yarım milyon olacak. Ve ben bir ay boyunca o yarım milyonu harcayacağım. Öyle bir nakit yani bilmiyorum kimde var. Bende olmayacak.
Bir sorum daha var.
Belki yapıştır, yapıştır acaba.
Sence cimri bir insan mısın? Bu da biliyorsun çok fazla yazılıyor.
Cimri bir insan mıyım?
Bence değilsin. Biraz tutumlusun.
Valla şöyle bir örnek vereceğim sana. Şimdi ben bu dükkandan çıktım.
Evet.
Klimaları bıraktım. 2 tane klima var.
Dükkanda kaldı.
Evet, bıraktım öyle. Anladın mı? Yani o bende olsun. Dedim ki yeter ki dükkan sahibi şey olmasın. Huzursuz olmasın. Kepenklere falan bayağı para. Bıraktım direkt. Alarm bıraktım direkt. Vitrin yaptırmıştım. Belki şu an parasıyla 15 bin lira falan komple bıraktım. Yani öyle birisi olsam abi klimaları ben söktürürüm. Kepenkleri söktürürüm. Onları satarım.
Evet.
Şimdi onları sen almaya kalksam belki 30-40 bin lira ben niye bırakayım? Mesela örnek vereyim, anladın mı?
Abi meyve ister misin birazcık?
Olur.
Aa çok güzel. Ben dur aynı tabağa koyma. Ben temiz tabak.
Abi kirletme ya. Gel biz bizeyiz abi.
Koydum koydum.
Gel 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 gel.
Gel boş ver abi ne olursun ya. Hiç vallahi abi hiç kirlet.
Koydum bile. Koydum.
Hiç şansın yok.
Ya vay abi.
Üzüğünün tadı bozulmasın.
Bak, abi.
Ama seni Taylan yakalayamadım vallahi, kusura bakma.
Evet. Yapacak bir şey yok. Ben yerim ya. Abi şöyle biraz fazla döküyorum.
Yapıştır yapıştır. Bal bal ekstra bal var. Aa, bir de üzerinde şey var. Nar dökeceğiz daha.
Araya girebilir miyim?
Keyfine bak lütfen.
Şöyle bir video izledim. Abi şunun
Eyvah. Benle ilgili mi? Hayır.
Niye neymiş ki?
<laughs> Hiç sevmedim abi.
tepkini merak ediyorum.
Yapıştır yapıştır.
Bayağı eski bir video. Nereden bulmuşlar bilmiyorum.
Baya eski mi? Senin mi benim mi?
Evet, aynen. Peki hedefler neler bu doğrultuda?
Abo.
Hedefler şu an 5 tane şubemiz var. Biz bunu yaklaşık bir 50 şubeye çıkartmak istiyoruz.
Of.
Nasıl olacak? Franchise olacak.
Aa konsolu mu?
Az önce bahsettiğim gibi.
Evet.